Herkese yepyeni bir Tomb Raider bölümünden selamlar arkadaşlar. Yanlardan bir yerden buraya çıkılıyormuş bu arada, haberiniz olsun. Tepeye çıktım. Ardından baktım devam ediyormuş. Doğruladım, bir devam ediyor. Bir yan ekrana gittim. Ardından bir yere başladım. Açtığımız kapılarda bunlar gördüğünüz üzere. Ee, var mı diye bakalım. Kapıda aynı yere açılıyor. Hey kanka yürü git, nasıl canımı yakar ya. Evet, burada iki kapı da aynı yere açılıyor. Amacı ne? Ben oranın içine tepede bir yer. Ne ne oldu? Burası kayıyor galiba. Neyse devam et. Ve gidilecek bir yer var. Başıma bir şey gelmeyecekse bu mermiyi alabilirim. Ama başka bir şey daha gelmeyecekse bu mermiyi de alabilirim. Bu kapılar niye kapalı? Konuşsaydım lan. <laughs> Ben bitirmek istiyorum artık lütfen ya. Gerçekten bitirmek istiyorum. Burada yaratık yok. Hayır. Hayır. Ne olacağını biliyoruz artık. <coughs> Pardon. Arkadaşlar ne olacağını biliyoruz hepimiz. Ne zaman gelecekler? Ortaya geçti. Ee, belki de boş korkutmadır diyeceğim de. Niye bu kadar mermi versin değil mi? Ne oluyor? Ne oluyoruz? Şu ana kadar her şey iyi gitti. Bir kaydedelim. Belki. Abi hepsi birden canlanmasın. Belliydi böyle olacağı. Ben biliyordum böyle olacağını.
Hocam bu harbiden daha zor bir mob falan mı? Ha, öldük bu arada yani. Bunlar üç pompalı mermisini ölüyordu hatırlarsan. Oğlum rastgele mi çıkıyorsunuz? Bir tane pazara sıkın. Bu arada sırayla geliyorlar. Abi ölme artık boku bokuna yeter ya. Ne siktir boktan oyunsun sen ya. Daha iki üç vuruşluk canım var görüyorum lak diye ölüyorsun ya. Yeter ya. Başlarım senin gibi oyuna ya. Bitse de kurtulsam artık ya. Ha va va. Tasarladığı yaratığa bak. Al. Öldü. Kaydettim mi arada ben? Kaydetmiş. Ne güzel. Orada görüyorum. Aynen. Kesinlikle bu hareket yaptım zaten ben. Ve ıskalamasın. Boşa sıkmasın. <clears throat> Gördüm soldan geliyor. Kar ıskalayabiliyor mu bazı şeyleri? Nişan almasını bekliyorum ha. Hani kar kendini siktiriyor orada, onu tamam anladım da hani belki bir ümit dedim nişan alır falan. Yok ben kendimi siktireceğim dedi.
Ya küfürlü olacak bu video arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani ben küfür, küfürbaz biriyim zaten de. Yani YouTube'a özel küfür etmiyorum. Yoksa yayında olsak var ya şu an. Öf. Ben ne bokuma yaradı şimdi bunları öldürmek? Buralarda bir şey var mı? Gerek var mıydı böyle bir aksiyona yani? Ne yani? Amacı ne abi? İlerlemeyecekse burası amacı ne? yirmi tane pompalı mermisi verip de yirmisini harcatıp böyle beni deli etmenin amacı ne ya? Ekstra hiçbir şey kazanmıyorsam. Diğer kapı açıldı mı acaba? Yani almam abi, ne gerek var? Zaten harcatacaksın orada bana hepsini. Niye uğraşayım böyle saçma? Heh? Bir şey olacak. Ne olur bitsin artık ya. Ne olur bitsin ya. Vallahi bak. İlk defa bir Tomb Raider ne olur bitsin diye yalvarıyorum ya. Şeyi açtığımda canlanacak biliyoruz. Adam arkama bile geçmiş. Adam arkama geçmiş. <laughs> Ah. E ikisini aynı anda açıp süreyle halledeceğiz. Geri kalkmış bu arada, ondan bahsediyorum. Süreyle kollar. Madem böyle mallık yaptı. Tepelerde loot var mı diye merak ediyorum. Bakmış oldum. Gördüm.
Boş çıktı oyun. Kesinlikle itirazım yok. Şaşırdım ama. Tabii hepsi boş çıkacak diye bir şey var. Okey. Hiçbir sıkıntı yok benim için. Benim açımdan hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Yüzde yüz emin olabilirsin. Kaymıyor mu lan burası? Ha? Şimdi patlayacak. Şimdi yavru çıktı, değil mi? Allah aşkına şunu açınca olmasın ya. Hepsi birden. Ben gidiyorum. Bunlar canlanacak biliyoruz ha. Boş değiller bu sefer. Tamam. Kayda dönüyoruz. Oraya takılmasaydım mal gibi. Loot mut yoktur değil mi arkadaşlar? Aa, olmaz. Hı. Alalım. Başka loot var mı bilmiyorum. Aramaya gerek var mı? Onu da bilmiyorum. Burası bitecek mi? Onu da bilmiyorum. Bitecek gibi hissettiriyor mu? Hayır. Hani yakında bitecek değil. Hani hiç bitmeyecekmiş gibi hissettiriyor bana. Bölümler böyle aynı, böyle geri zekalıca. Görüşürüz. Vallahi bitti lan. E Gelme lan Anadolu çocuğu.
Tamam, düzeltir misin? Kedilere yakından bak diye başarım. Bu arada yarım kalan iş bölümünü bitir diye başarım geldi bana. Bu arada tekrar başarım geldi. Hani diyor ama bitmedi. Aşağısı su bu arada. Burası su dolmuş. Görüşürüz. Hmm. Ya ne güzel bitti diye sevinmiştim ya. Yok, kaydedeceğim hızlıdan. Hani bitsin artık arkadaşlar ya. Ha ne diyeyim yani. Bitsin ya. Kimse bana vurursa oyun sorunu. Tamam. Hangi yan ekran? Öldü mü? Öldü. Silahlarımı falan. Ya yine mi sıfırladın? Sen şaka mısın oyun? E ben şu an ne kısmını yapıyorum arkadaşlar? Ben ne, niye oynuyorum? Niye oynuyorum? Sadece loot var. Magnum, pompalı, büyük medkit. Büyük medkitler veriyor. Bak fark ettiniz mi arkadaşlar? Timsahlara karşı çok işe yarar çünkü geri zekalı. Buradan oraya atlayamam. Buralarda gitmediğimiz yer var mıydı acaba bizim? Tepeden geldim. Burada yine loot var buralarda. Burada bir loot daha var. Bol bol loot ver tabi. Geçirdin zor yerleri. Allah bilir burası nasıl olacak. Aynı yerleri niye tekrar oynuyorum ben onu düşünüyorum.
Burası nereydi? Ha, o kedinin olduğu yer. Baksana yani kaya bile duruyor arkadaşlar. Yalnız burada böyle dört tane kolon yoktu, haberin olsun. Hiç hatırlamıyorum değil mi? Burada böyle kolonlar yoktu diye biliyorum. Çok iyiymiş. Dirilebilir kaya zaten. Abi. Düşecektim bu arada, o yüzden şey yaptım. Burada loot vardı. Yine var mı? Yok. Lan kedi ne haber? O ne? Burası kum dolmuş. Yavaştan videonun da sonuna gelelim bu arada. Nereden çıkacağım? E, ayıptır sorması, ben nereden çıkacağım? Burası kayıyor mu? Belli ki evet. Tamam. Evet. Yine salak oyunla baş başayız. Üstün zekamı kullandım. Ve geçtim orayı da. Acaba geri mi dönüyoruz arkadaşlar? Tamam. Yani tamam. Evet. Buraya kadar izleyip destek veren herkese teşekkürler. Bir sonraki Tomb Raider bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.